Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere tam kıvamında, az ölçülü, nefis bir mercimek çorbası tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Tenceremize dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağını alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı da tereyağı ekleyelim. Tereyağımız eridikten sonra yemeklik doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanı ilave edelim. bir iki dakika boyunca soğanı hafif kavuralım. Soğan biraz kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı un ilave edip unla birlikte de soğanı hafif kavurmaya devam ediyoruz. Unun çok fazla rengi dönmesin, beyaz kalsın. Şimdi üzerine bir tane havucu küp küp doğradım. Onu da ilave ediyorum ve havuçla birlikte de bir iki dakika daha kavurmaya devam edeceğim. Üzerine bir tatlı kaşığı salça ekledim. Ben domates salçası kullandım. Dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçayı da iki dakika kadar kavuralım. E, kavrulursa çok daha lezzetli olacaktır. Şimdi üzerine bir su bardağı yıkayıp e, tamamen suyunu süzdürmüş olduğum mercimeğimi ekliyorum ve mercimeği de yine bir iki dakika boyunca kavuracağım. Şimdi üzerine sıcak suyunu ekliyorum. Ben yedi buçuk su bardağı sıcak su ekledim ve tam kıvamında oldu. Ee, ilk aşamada yedi su bardağı ekleyin. Sonradan kıvamına göre e, yarım su bardağı veya bir su bardağı daha ekleyebilirsiniz. Şimdi sebzelerimiz ve mercimeğimiz yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca orta ateşte pişecek. E, bu şekilde mercimekler açılacak. İçindeki sebzeler de e, güzelce piştikten sonra bir blender yardımıyla bütün malzemelerimizi pürüzsüz olana kadar çekelim. Eğer böyle bir blenderınız yoksa e, süzgeçten de geçirebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Ama böyle blenderla yapılınca bence çok daha e, pratik oluyor. Tamamen pürüzsüz olana kadar çektim. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. iki üç dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Eğer bu aşamada kıvamı koyuysa e, biraz daha su takviyesi yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben yedi buçuk su bardağıyla tam istediğim kıvama geldi. Şimdi üzerine biraz karabiber ve damak zevkinize göre de tuz atabilirsiniz. Eğer seviyorsanız biraz da kimyon da atabilirsiniz. Ben atmadım.
Tuzunu da ekledim ve şöyle güzelce karıştırdıktan sonra artık ocağımın altını kapatacağım. Üzerinin sosunu hazırlamaya geçeceğim. Kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel. Biraz daha e, dinlendiği zaman hafif biraz daha koyulaşacak. Evet, şimdi artık ocağımın altını kapatıyorum ve üzerine dökecek olduğum sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı da sıvı yağını uygun bir tavanın içerisine aldım. Ve erittikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber ekledim. Dilerseniz içerisine kuru nane bile ekleyebilirsiniz. Ben sadece kırmızı toz biber ekledim. Ve artık çorbam hazır. Hemen servis tabağına alıp bir de sizlere yakından göstermek istiyorum. Rengi ve kıvamı e, muhteşem bir e, mercimek çorbası arkadaşlar. Büyük küçük herkesin severek tükettiği mercimek çorbasını bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denedikten sonra her zaman yapacağınız garanti bir tarif olacak. Çorbamın üzerine hazırlamış olduğum sostan da bolca gezdirdikten sonra artık çorbam servis için hazır. Bol limonla servis edebileceğiniz tadına doyulmaz nefis bir mercimek çorbası arkadaşlar. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Eğer aklınıza takılan sorular varsa onları bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi çorbamızın kıvamı da bu şekilde, gerçekten çok güzel oldu. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.